Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, sesim için kusura bakmayın. Uzun süredir video atamıyorum.
Once I was a great.
Ee, bunu geçelim. Şey, ee, Shadow Fight da atmıyordum bayağı uzun süredir. Bir de şey, ne denir ona? Düzenli videoları devam edeceğim şimdi. Ee, video. Video kesmişim ben. Hmm. Bir kesmeye çalışalım tekrar videoyu. Videoyu kesmişim ben de. Ben bu oyunu bayağı uzun süredir girmedim. Hep blok atıyor bu adam. Kadın. Ve canı da gitmiyor. Bak görüyor musunuz mu? Sürekli kaçıyor ve blok atıyor. Hepsine hem de. Uf, çok iyi vurdum. Kritik vurmuşum. Tekme tekme. Oha! Ya oğlum çüş ya. Ölmüyor ki bu. Bak ben vuruyorum. Kaç vuruyorum? O vuruyor, kaç vuruyor bir tane. Patla. Uf, çok iyi vurdum. Ya tövbe yarabbim. Bak görüyorsunuz değil mi? Bir tane vuruyor. Ben çıkarım aga. Ben kaybedeceğimi biliyorum çünkü. Çık. Şey yapacağım şimdi. Şurada bir elmas falan kasacağım. Bunlar kolay. Kolay dediğim şey beni dövüyor yani. Oha, hakikaten kolaymış. Silahımı falan düşürdüm. Öldü o zaten. Tamam, şu baltalıları çok gıcık oluyorum. Çünkü bir an kritik vuruyor, ölüyorum direkt. <coughs> Oh, çok öksürüyor.
Ay. Vur şöyle. <laughs> Ucundaydı. Öldü o zaten. Kafadan vurdum. Sesini açalım biraz. Tövbe. Vur vur vur. Öldü. Ya bak vurdurtmadı. E şu sopalı olanları çok gıcık oluyorum. Vurdurtmuyor bildiğin çünkü. Of, tek attım. Hani birisini savaş çekiciyle vurursan ölür o büyük ihtimalle. Ya da birisine Wolverine'in pençesiyle vurursan ya da saplarsan ölür. Ama burada ölmüyor işte. Sanki birbirimize beyzbol sopasıyla vuruyoruz. Bak adam eşek kadar kılıçla vurdu bana. Ölmüyorum bak. O kılıç sana dokunsa ölürsün sen normalde ama Shadow Fight gibi. Bizim gölgemiz biraz garip. Of. Oh, tam kafasına geldi. Burada canım çok az dolu. Of. Ya ben kusarık ama mıydı adı? Tövbe. Hareket ettir. Of, öldü lan. Oha, yanlışlıkla öldürdüm adamı. Ya.
kırk beş elmas iyidir. Orada hileli mi oynayan diyorsanız hileli oynamıyorum. Şey oynuyor. Göster. Para verdim de oynuyorum yani. Şaka değil bu arada hakikaten. Hmm, ben Lynx'in pençesini seviyorum. Ya aslında şuna bir artı basabilsek çok iyi. Neyse. Stop asteroid. Hmm. Yükselt. Bende bu mu var şimdi? Dakika mı? Ürkütücü değil, geri zekalıya benziyor. Çok kötü duruyor. Oo. Onun için otuz bir seviye gerekiyormuş. Tilkiyi keseriz kanka. Avlarız. Ha, sadece sihirle vurabilirsin. Tek atıyor herhalde sihir bana. Ya şu çok gıcık ya. Vur vur vur. Vur vur çabuk çabuk. Ha. Ya. <coughs> Allah'ım ya.
Of, çok iyi vuruyor ya. Ya bir yürü git ama ya. Bir yürü git ya. Ya da normalde bir kılıç size girse ne olur? Tabii ki de. Kaçınılmaz son olan ölüm olur yani. Yani burada olmuyor. Ya da kafanızı içeri bir pençe yeseniz de olmuyor. Bir yere düş. Ha, tamam. O değmeseydi küfür ederdim ben. Hmm, iki yüz bin geldi, iyi. Bu da işte periyodik olarak azalır. Nasıl yani? Anlamadım ki periyodik olarak derken. He. Oha. Ya gözüm kararıyor gibi oluyor. Adam <laughs> ninja gibi oluyor bak. Karanlık çöküyor, adamı öldürüyorum ben. Şurada bir yerde. Patladı. Ama aynı hareketi yaptım. Hı. Üçüncü tur yoktur umarım. Tamam, yokmuş. Hmm, otuz birinci seviye olmam gerek. Bu mücadelenin içinde zaman sağlık geri yüklenir ama akatların hasarı da. Akat ne oğlum? Açık konuşmuyor ki, bilmece gibi. Akat ne? Tabii ya. Oh.
Öldü kanka artık o. Öleceğim, öleceğim. Öl artık ama. Lan agresif oldu. Hah, öldü. Ha, şey olacak bak, kesin ikinci round vardır. Of, tek attım oğlum. Çok siz. Bir şeyler dedi. beş combo vuruşu yapmam lazımmış falan dedi. Hadi bu da son oyun olsun. Dur, zıplama zıplama. Öldü. Tamam. Şimdi alayım, alayım, alayım. Mavi mühür, bunları aldık. Şunu öğren. Şunu öğren. Tamam. Şimdi bir de şey gidelim. Kuzey çekici neyse artık. Tüm param gitti. Alalım. Almam artık bunları da. Şunu alırım. Ha, tamam. Hadi bir şu videoda da bir tekrar deneyek.
<coughs> Videodan sonra Shogun mıydı? Öyle bir ne karın ağrısı. O atma artık. Oğlum. Olmuyor ama. <coughs> Benim en iyisi daha çok çalışmam lazım. Ondan sonra Shogun var. Ondan sonrası da şu kapıya giriyoruz. Falan. Neyse. Dur bu. Ee, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık şey videolar gelecek bu arada. Yine videolar hızlıca gelecek. Ara tatil boyunca da full video atacağım bu arada. Yani atamayabilirim ama büyük ihtimalle çoğunlukla atabilirim. Ama Ramazanınız da mübarek olsun. Çünkü ben Ramazan'da burada olamayacağım. Yani olmayabilirim diyeyim. Olamayacağım değil de. Of iyiymiş lan. Neyse. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.